Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılımı daha önce yapmıştık. Tekrar açılımlardan bir tanesi Kader Çarkı evet mi, hayır mı açılımı yapacağız bugün. Ee, eğer ki açılımı biliyorsanız zaten sizin için anlaması da kolay olacaktır ama öğrenmek istiyorsanız veya da açılımı daha iyi anlamak istiyorsanız da bu serideki ilk videoyu izleyebilirsiniz. Çünkü videonun başında nasıl yapabileceğinizi, kendi kendinize de nasıl hazırlayabileceğinizi anlatıyorum o videoda. Şimdi burada üç tane destemiz var. üç desteden bir tanesine bir dilek ya da bir kafamızdaki olmasını istediğimiz bir şey için evet mi hayır mı sorusuna cevap verebilecek bir şey olması gerekiyor. Örneğin araba alacak mıyım? Yani evet alacaksın veya hayır alamayacaksın gibi bir soru. Ee, soruyu belirleyip ardından üç desteden bir tanesini seçmenizi isteyeceğim. Şimdi bizim için evet mi evet mi olacağı, hayır mı olacağı ya da yakında veya ertelemeli, gecikmeli olacak. Yani olacak ama gecikmeli bir zamanda, beklediğin zamandan biraz daha geç olacak mı demesini de kader çarkının denk geldiği haneden anlayacağız. Yani kader çarkı hane hangi haneye denk gelirse orada cevabı almış olacağız. Yalnız bütün okumayı da yapacağız ki ayrıntılı neden evet dedi, neden hayır dedi, neden yakında dediği de anlamamız açısından. Şimdi hep birlikte e, hazırlarken e, koyacağız kader çarklarını içerisine, birlikte karıştıralım ki sizin de içinize sinsin. Sizin gözünüzün, gözünüzün önünde karıştıralım. Çünkü kader çarkının nerede olduğunu bilmememiz gerekiyor bizim. Şimdi üç tane destemiz var. Burada üç desteden bir tanesine odaklandıysanız seçebilirsiniz. Biz ilk destemizle yorumlama kısmına geçelim. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum. Evet. Şimdi kader çarkımızı ters çeviriyoruz. Ardından bunu rastgele bir yere koyup bu kartları iyice karıştırıyoruz ki kader çarkının nerede olduğunu unutalım. Evet. Şimdi başlayalım kartları açmaya. Kader çarkının geleceği yer bizim için önemli. Söylediğim gibi. Evet hanesi burası. Yakında hanesi. Hayır hanesi. Gecikmeli hanesi. Şimdi sorduğunuz soru için kader çarkı hayır hanesinde geldi. Ama neden hayır hanesinde geldi? Neden evet değil hanesinde? Şöyle açılımı yorumlayıp buna bir bakalım. Neden böyle söylüyor? Neden orada geldiğini bir görelim.
Şimdi evet hanesinde çıkan yere bakalım. Tılsım ikilisi ve tılsım şövalyesi. Şimdi burada sanki e, bir fırsat var. Önemli bir fırsat. Bu iş fırsatı olabilir, ilişkiyle de alakalı olabilir, hiç fark etmez. Ama bir fırsattan bahsediyoruz. Yalnız sanki ya iki sene sonra, eğer ki bize bir zaman veriyorsa iki sene içinde veya da iki sene sonra olacak bir şeymiş gibi görünüyor. Veya da bizim tılsım ikilisi bir şeyleri idare etme, esnek davranmayı gösterdiği için esnek davranırsak o fırsatı yakalayabileceğimizi söylüyor olabilir. Veya da esnek davranmazsak fırsatı kaçıracağımızı söylüyor olabilir. Peki yakında kısmında ne gelmiş? Kılıç altılısı ve şeytan kartı. Kılıç altılısında bir yer değiştirme var. E şimdi burada bir taşınma, bir yer değişikliği yaşayabilirsiniz veya da iş değişikliği yaşayabilirsiniz ki yanında şeytan kartı olduğu için bizim için devletle bağlantılı işleri gösterebilir veya da büyük kurumsal firmaları da gösterebilir. Dolayısıyla yakında yaşayacağınız bir değişikliği, belki bir atanmayı, yer değiştirmeyi, iş değiştirmeyi görmemiz mümkün burada. Ee, hayır hanesinde gelen kader çarkını yorumluyorum. Neden hayır diyor? Ay kartıyla birlikte gelmiş. Çünkü bir belirsizlik söz konusu ortamda. Oldukça belirsiz bir ortamda veya durumda olmanız söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra bir uyarı daha yapmak isterim. Aynı zamanda korku çalıştırdığımızı da gösterebilir. Yani fazlasıyla olumsuz düşünüp fazlasıyla bu konuyla ilgili korku çalıştırıp bunu gerçekliğimiz haline dönüştürme ihtimalimiz olabilir. Dolayısıyla eğer böyle bir durumun içerisindeyseniz bu korkuyu çalıştırmamamız gerekiyor. Aynı zamanda dediğim gibi belirsiz bir ortam varsa o nedenle şu an için belirgin olmadığını da söylüyor olabilir. Belki ilk önce durumların daha belirgin olması gerekiyor olabilir. Aynı zamanda kart bizim için Mart ayı temsilcisi. Şubat sonunu da gösterecek. Şubat'ın son haftası da içine dahil olmak üzere ve Balık burcu temsilcisi. Dolayısıyla bunu da söylüyor olabilir. Söz konusu olan bir ilişki ise, yani ilişkiyle alakalı bir soru sorduysanız ve ay kartı hayır kısmında denk geldiyse o zaman yasak ilişki veya da ım, bir şeyleri gizleme, yalan gibi konular ortaya çıkabilir. Bu arada lütfen genel yoruma bakarak e, sevgilim beni yoksa aldatıyor mu veya da işte bana yalan mı söyledi gibi bir çıkarım yapmayın lütfen, ama lütfen kişisel bir yorum olmadığını unutmayalım. O nedenle asla ve asla negatif e, bir düşünceyi kafanızın içerisine koymayın. Olur mu? Bu kendinize yapacağınız bir kötülük olur. Ben sadece kartın anlamlarını, olası anlamlarını söylüyorum burada. O nedenle e, sadece e, anlamlarından sadece bir tanesi. Bunu unutmayalım. Şimdi geçelim diğer iki tane kartımıza. Burada da gecikmeli olabilecek durumları görüyoruz. Ne gelmiş? E, Değnek yedilisi ve İmparator kartı.
Şimdi değnek yedilisinde aslına bakarsanız birbirine benzer ama bir noktada da ayrılan anlamlar mevcut. Yani burada özellikle yanındaki imparatorla kontrolü görüyoruz. Dolayısıyla birazcık um, terbiye edilmek, birazcık böyle kişinin um, alıngan davranması ve bunu kontrol etmesi gerekiyor olabilir. Bunu eğer size söylüyorsa sizin belki de alınganlığınızı, fazla alınganlığınızı yakın bir zamanda kontrol etmeyi öğrenmeniz gerekiyor olabilir. Bunun yanı sıra imparator bizim için bir otorite figürünü veya da bir babayı temsil ediyorsa hiç fark etmez. Babanız olabilir, hayatınızdaki bir otorite figürü, patronunuz olabilir. Bununla alakalı yine e, bir rekabet duygusu, arada, arada yaşanılan bir rekabet duygusunu gösterebilir. Bir böyle farklı fikirlerde olma gibi düşünebiliriz bunu. Veya da kişi zamirlerini kullanmaya başlama. Eğer bir ilişkiden konuşuyorsak, bir ilişki için tuttuysanız da yine aynı şekilde kişinin belki karşı tarafın özellikle fazla ben dediğini de söyleyebilir burada. Ya da siz kimi temsil ediyorsa artık, ama taraflardan biri fazla ben diyor olabilir. Kişi zamirleri kullanılmaya başlamış veya başlanacak olabilir. Dolayısıyla Ee, bu da asıl belirsizliğe yol açan sebep olabilir. Eğer ki niyetinizin evet olmasını istiyorsanız belki birazcık daha esnek davranma, belki bu taşınma neyse, yerleştirme neyse onu beklemek faydalı olabilir. Çünkü eğer ki bu dileğiniz olursa belki de o taşınmayı gerçekleştiremeyecek olabilirsiniz. Yani birinden biri diğerini götürüyor olabilir. Anlatabildim mi? Mesela örneğin sizin isteğiniz İtalya'ya gitmek. Şu an kafadan bunu uyduruyorum bu arada bir örnek vermek için. Ama halbuki kaderinizde Japonya'ya gitmek var. Dolayısıyla İtalya'ya giderseniz Japonya'ya gidemeyeceksiniz. Çünkü tarihler kesişmiş olacak ya da Japonya'da olmanız gereken tarihte orada olamayacak olacaksınız bir nedenden dolayı. Dolayısıyla sizin İtalya'ya gitmeniz aksıyor. Yani buna kartlar hayır gidemezsin diyor. Ama neden olarak? Çünkü sen Japonya'ya gitmen gerekiyor. Japonya'ya gideceksin. Orada, o gün orada bulunacaksın gibi bir şey söylüyor olabilir kartlar. Dolayısıyla bunu lütfen dileğiniz olmayacak gibi algılamak yerine aslında başka bir şey olacak ve onun olması için bunun en azından beklemesi gerekiyor olabilir. Lütfen böyle e, alalım bunu. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Aa, bu arada bir dakika bir dakika, umarım çıkmamışsınızdır videodan. Şimdi burada bir Mart ayı falan olabilir demiştik ya, burada yer değiştirme, aynı zamanda burada Ocak ayı temsilcisi var. Yani bunun ola bunun e, bu taşınma yakında ol, yani Ocak ayında böyle bir taşınma, yer değiştirme, iş değiştirme gibi bir şey varsa eğer bu Mart ayındakini etkiliyor olabilir. Tamam mı? Böyle bir bağlantı da olabilir burada. Onu umarım çıkmamışsınızdır videodan bu arada. Peki. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine.
Evet, şimdi kader çarkımızı döndürüyoruz ve böyle içeriye koyuyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Tabii kartlar az olunca <laughs> karıştırması bayağı bir zor oluyor. O yüzden böyle oradan al, oraya koy, oradan al, oraya koy yapıyoruz. Ama o illaki karışıyor zaten. Evet, iyice karıştırdık. Şimdi ben bir videoyu duraklatacağım. Şöyle bir dursun. Sonra sizinle bir daha karıştırırım. Çünkü ezan okunuyor, ardından devam edeceğim. Evet, döndüm. Çok pardon. Şimdi birlikte yeniden karıştıralım. Çünkü videoyu duraklattığım için kafada soru işareti falan olmasın. Yeniden iyice şöyle bir karıştıralım. O oraya, o oraya. <laughs> Tamamdır, yetecektir bu kadar diye düşünüyorum. Şimdi hadi bakalım açmaya başlayalım kartlarımızı. Evet hanesini açıyorum. Ay direkt evet hanesinde geldi bu arada kader çarkı. Dileğinizin cevabı evet. Ama birazdan şimdi yorumlayacağız. Onlara da bir bakalım. Genel yorumlamamızı da yapalım. Oo, bayağı iyi bu arada ya. Tamam peki. Her işte bir hayır vardır diyoruz. <laughs> Şimdi ilk önce evet hanesinden başlayalım. Kader çarkı zaten direkt evet hanesinin bir de ilk hanesinde geldi. Yani sorunuzun cevabı evet. Hemen yanında ne varmış? Kılıç beşlisi var burada. Kılıç beşlisi bize burada zaman veriyor olabilir bu arada. Eğer ki zaman veriyorsa sa- saat beş, beş saat veya beş haftalık bir dilimi gösteriyor olabilir. En uzun vadede beş hafta olarak değerlendirebiliriz. Bunun yanı sıra anlamı eğer bize zaman belirtmiyorsa küslükleri, kırgınlıkları gösteriyor olabilir. Dolayısıyla eğer böyle bir küslükle alakalı barışacak mıyız, konuşacak mıyız gibi bir şeyler sorduysanız da bize buradan bir ipucu da veriyor olabilir. Peki, şimdi geçelim yakında hanesine. Yakında hanesinde neler görüyoruz? Kılıç sekizlisi ve kılıç yedilisi. Şimdi burada bir kendini kısıtlama durumu var. Kendimizi kısıtlıyoruz ama ya da kısıtlanıyor muyuz acaba? Bu şeyi gösteriyor olabilir bize. Kılıç yedilisinde genelde um, ya en kötü yorumuyla bir sinsilik var. Ancak aynı zamanda bir gözetleme de var. Yani sinsice bir gözetleme, farkında olmadan gözetleme. Ama bunu yapmamak için kendimizi tutuyor gibiyiz ger- gibi görünüyor burada. Sanki bunu yapmayı bırakıyor ya da bunu yap-, yapmamak için kendimizi tutuyor olabiliriz. Eğer ki kartlar tam tersi şekilde gelseydi, yani kılıç yedilisinden sonra kılıç sekizlisi gelseydi bizim engellendiğimizi de görebilirdik burada aslında. Yani bu ne demek? Birisinin hesabına bakmak istiyorum aslında ama beni engellemiş, o nedenle göremiyorum gibi düşünebilirdik ama sanki siz kendinizi kısıtlıyormuşsunuz gibi görünüyor. Bu hesaba bakma olayı tamamen bir örnekti bu arada. Ama konular e, böyle sanki birini izlemek, birini gözlemlemek veya da um, açıkçası çok rengini belli etmeden, birazcık daha gizlice, kendini çok belli etmeden bir şeyler yap- yapmanın aslında kısıtlanmasını görüyoruz. Burada yakın zamanda olacak. Oldukça ilginç bu arada. Bunu ne demek istiyor hiçbir fikrim yok. E, kılıçlar bizim için operasyonları ve ameliyatları da gösterebilir. O yüzden bu tarz bir soru sorduysanız buraya da vurgu yapıyor, o, yapıyor olabilir elbette. Peki hayır hanesine bakalım. Burada ne gelmiş? Ee, Kupa Kraliçesi ile güç kartı. Şimdi burada hayır denilen hanede şu var. Ben duygusal anlamda kendimi tutmalı mıyım? Kendimi kontrol etmeli miyim? Dürtülerimi, duygularımı kontrol etmeli miyim durumu var burada açıkçası. Daha kontrol görüyoruz. Ee, hayır kısmında geldiği için hayır, kontrol etmemelisin. Fazlaca kendimizi kontrol ediyor olabiliriz belki de. Çünkü hayır kısmında gelmiş burada. Yapmamamız gereken kısımda gelmiş. Eğer ki ya da duygusal anlamda bir manipülasyon söz konusuysa, duygusal anlamda bir baskı ve kontrol varsa bunu da yapmamanız gerekiyor. Yani eğer beni seviyorsan şöyle yaparsın, beni sevseydin ben bunu yaptığını görürdüm gibi. Çünkü bu duygusal bir manipülasyon olmuş oluyor. Ee, veya da işte şey gibi annelerin söylediği işte sütümü sana helal etmem. Aslında bu da duygusal bir kontrol çeşidi, bir baskı kurma. O nedenle bu tarz bir şey yapıyorsak veya da yapmayı planlıyorsak asla yapmamamız gerekiyor diyebilirim. Bunun yanı sıra kupa kraliçesi ve güç kartı yan yana bize doğumu gösterebilir. Tamam mı? Çünkü güçte olan o ıkınma ve kupa kraliçesinde olan tamamen su elementli bir annelik e, profilinde görebiliriz onu. Normal doğumu gösteren bir kart. Bu arada güneş, ay, güneş diyorum pardon, e, güç kartı, o da aklınızda bulunsun. Bazen not alanlar oluyor çünkü öğrenmek için bize normal doğumu, sezaryen değil normal doğumu gösteren bir kart aynı, aynı zamanda. Dolayısıyla burada normal doğum mu olacak kısmına hayır normal doğum olmayacak ya da sezaryen olacak gibi bir e, durumda olabilir sorunuza. Eğer böyle bir durumunuz varsa belki işte bir doğum yapacaksınız vesaire. Peki gecikmeli kısmında ne görünüyor? Güneş ve kupa ikilisi çok güzel. Burada şimdi güneş kartı bizim için hazır çocuklardan konuşmuşken güneş kartı bizim için çocuk habercisi olan kartlardan bir tanesi. Zaten klasik e, yorumlamasında, sembolizminde orada atın üzerindeki bir çocuğu göreceksiniz. Dolayısıyla bizim için çocuk imgelerinden bir tanesi. Evet, yakında, pardon gecikmeli neyse bir çocuk geliyor olabilir mi? Evet, geliyor olabilir kesinlikle. Peki Aynı şekilde güneş kartı bizim için barışmaların kartı, bildiğiniz gibi küslüklerde özellikle biz şurada kılıç beşlisini görmüştük, bir küslük mü söz konusu demiştik. Küs olduğunuz birisi varsa kesinlikle bize barışmayı gösterecek. Hele ki yanında kupa ikilisiyle birlikte yine duygusal birliktelikleri ve romantizm içeren yine birliktelikleri gösterecek veya buluşmaları gösterecek. Dolayısıyla evet, böyle bir um, barışma ve buluşma olabilir. Aynı zamanda bize Ağustos ayını gösteriyor olabilir. Ağustos ayında yapılacak bir buluşmayı, yüz yüze bir görüşmeyi de gösteriyor olabilir ki çok fazla Ağustos ayı geldi bu arada. Çünkü hem burada güç kartı hem burada güneş kartı bize Ağustos temsilcileri olacak kendileri. Dolayısıyla Ağustos'a da ekstra vurgu yapıyor olabilir. Ki beş haftalık bir zaman dilimi de tekrar yine Ağustos'u gösterecek ki beş haftayı gösterebilir demiştik. Yine bir Ağustos gündem olabilir burada ama ne tuttuğunuz ne dilediniz bilmiyorum ama cevabı evet olacak. Peki şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Üçüncü deste sahipleri hoş geldiniz. Şimdi ilk önce kader çarkımızı çeviriyoruz ve destelerden şöyle araya bir yere koyuyoruz ve sonra iyice karıştırıyoruz destemizi. Tamam. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ilk evet hanemizle başlıyoruz. Yakında hanesi, hayır hanesi, gecikmeli hanesi. Peki şimdi kader çarkı gördüğünüz gibi gecikmeli hanesinde geldi. Dolayısıyla evet, dileği, dilediğiniz ya da istediğiniz şey olacak ama kafanızda kurduğunuz, belirlediğiniz tarihten ya da umduğunuz, beklediğiniz tarihten bir tık gecikmeli olma ihtimali var ama olacak. Olacak ama gecikmeli diyebiliriz. Ama şimdi şöyle bir yorumlayalım. Neden gecikmeli onu görüyoruz. Şimdi evet hanesine baktığımız zaman burada ne varmış? Kılıç beşlisi ve kupa kraliçesi. Yine bir küslükle konuyu açtık gibi görünüyor burada. Bir hırs da olabilir tabii elbette. Bir kırgınlık olabilir ama bir küslükten, bir kırgınlıktan, bir böyle belki hatta öç çalıştırmadan hani çok kızgınım ona falan, ona gününü göstereceğim gibi bir durum da olabilir. Bunun derecesi değişebilir. Kılıç beşlisinde kimisi intikam planlarken kimisi de ona çok sadece kırgınım diyebilir. Orasını bilemiyorum ama burada bir kırgınlık, bir küskünlük söz konusu olabilir. Ki Kupa Kraliçesi ile birlikte burada anlama, dinleme, o kırgınlığı neden kırıldı, neden bu kavga oldu, neden bu tartışma oldu, neden bunu bana söyledi, aslında anlama ve dinleme var. Anne ile arada olan bir kırgınlığı da gösterebilir burada. Onu da söyleyelim. Böyle küçük bir tartışmayı gösterebilir.
Ama bunun yanı sıra ne diyor bize evet hanesinde? Anlamalıyız, dinlemeliyiz, neden böyle olduğunu, e, bir de açık olmalıyız koşulsuz sevgiye. Koşulsuz sevginin kartı da olduğu için koşulsuz bir şekilde dinleme, anlamak için dinlemeyi de gösterecek bize, onaylayacak evet hanesine geldiği için. Peki yakında hanesine bakalım ne gelmiş? Kupa Prensi ile Değnek Prensi, iki tane prens saraylı gelmişim. İki saraylı olunca bize burada iki farklı kişiden de bahsediyor olabilir. Yani yakında iki kişinin konuya dahil olmasını gösteriyor olabilir. O zaman neyi ifade eder? Bizim için prensler çocukları ve gençleri gösterebileceği gibi kişinin toyluğunu da gösterebilir. Kişinin genç görünmesini de gösterebilir. Ama şöyle bir genel olarak bakacağımız zaman Kupa Prensi'nde Yengeç, Akrep veya Balık burcu, Değnek Prensi'nde de Koç, Aslan veya Yay burcu bir kimseyi görmek mümkün. Bunun yanı sıra kişinin e, hareketini gösterirse eğer Kupa Prensi'nde bir içini dökme var. Ben içimi dökmek istiyorum. Ben hani böyle ağzınızdaki baklayı kaçırırsınız ya veya da açılırsınız birisine. Aynen böyle ve bunun, bunun, bunun da bir fırsat yaratma durumu var. Aynen şöyle düşünün. Diyelim ki siz normalde bir konu açıp benimle belli bir konuyu konuşmak istiyorsunuz. Konuyu oraya getirip. Ama bunun için fırsat bulamıyorsunuz normalde. Ama ben konu mesela konuşmak istediğiniz konu bir çanta olsun. Sallıyorum kafadan şu anda yine. Ve ben de tam diyorum ki alışverişe çıkacağım. Siz diyorsunuz ki ne alacaksın? Çanta almayı planlıyorum. Heh, tamam. Şimdi tam fırsatı işte o konuya girmenin. Çünkü ben zaten konuyu açmışım. Dolayısıyla burada yakında çıkacak olan bir fırsat var. Bu fırsatı yaratacak olan da birinin böyle ağzındaki baklayı çıkarması veya da içindekileri dökmesi olacak. Böyle bir şey gerçekleşebilir. Peki hayır hanesine bakalım. Ne diyor burada? Azize ve Kılıç yedilisi var. Azize bağışlamanın kartı. Kılıç yedilisi de aslında yine sinsilik, işte um, ne bileyim başım ummadığımız da, dağlara kar yağması, beklemediğimiz bir şeyin olması veya da sinsilik gibi konular içerebilir. Şimdi bu hayır hanesinde geldi ama bizim burada Azize'nin aslında birazcık cezalandırıcı tarafını görüyor olabiliriz. Hani bağışlayıcı değil de sanki cezalandırıcı tarafı ortaya çıkmış gibi görünüyor. Böyle biraz sanki bağışlayamama durumları var. Çünkü Azize'den eğer önce Kılıç Yedilisi gelseydi bu dizilimde, yani tam ters bir durum olsaydı o zaman zaten direkt bağışlayabildiğini görüyorduk ve bağışlamaya hayır diyecekti bu sefer kartlar. Hayır, hayır bağışlamamasın gibi bir şey olacaktı sanki. Ama burada e, hayır dediği kısımda Azize ve ardından Kılıç Yedilisi var.
Dolayısıyla e, sanki böyle eğer ki e, bir şeyleri gizli gizli yapmak ya da gizli gizli hala içinizde tutmaya devam edecekseniz buna dikkat etmeniz gerekiyormuş gibi görünüyor. Ya da bazen insan tamam ben affettim, bağışladım der ama döndürüp döndürüp önüne koyar karşıdaki insanın. Diyelim ki siz bana yalan söylediniz ve ben dedim ki tamam affettim, yani özür dilediniz ve ben dedim ki tamam sorun değil, peki affediyorum seni. Ama iki güne bir, bir haftaya bir, ayda bir size sen zaten kesin bu da yalandır çünkü yalan söylemiştin bana. Emin misin doğruyu söylediğine? Sen senin yalanın meşhurdur falan gibi böyle durmadan size bunları söylüyorum. Yani şimdi aslında ben sizi affettim dedim ama aslında affetmemişim. Bunu döndürüp dolaştırıp yüzünüze vuruyorum sizin. Dolayısıyla burada yapmamız yapmamamız gereken şey bu. Tamam mı? Yani ya hiç affetmeyeceğiz, ortada affedilecek bir durum varsa konuşuyorum, bunun, bunun için konuşuyorum. Ya da affediyorsak da bunu döndürüp dolaştırıp karşı tarafa e, sunmayacağız ya da sürekli e, affediyorum ama ya yeniden yaparsa diye başımıza bir şey gelir mi, güvendiğim dağlara kar yağar mı hissiyatı yaşamamamız gerekiyor. Yani biz kendimizden emin olmalıyız. Ben affedersem gerçekten şüphe içinde olur muyum? Kuşku içinde olur muyum? Başıma bir şey gelir mi diye korkar mıyım? Korkarım. O zaman affetmeyeyim madem. Yani bu da bir seçenek yine aynı şekilde. Peki yakında olacak kısma gelelim ki burada kader çarkımız en önemli yer. Burası. Um, de gelmiş kupa sekizisi ve kader çarkı, yani yakında olacak dileğiniz. Kupa sekizisi burada aslında bir arayışı gösteriyor. Yani eksik olan parçayı bulma gibi. Dolayısıyla neden gecikmeli olacak? Pardon, ben az önce yakında yakında mı dedim yanlışlıkla? Gecikmeli olacak hanesinde geldi. Özür dilerim. Neden gecikmeli kısmı da kupa sekizisini görüyoruz. Çünkü bir şey eksik olması için şu anda ve o eksikliğin tamamlanması gerekiyor. Yani her şey tamam ama bir şey eksik. İşte o eksikliğin tamamlanması yüzünden birazcık gecikmeli olabilir. Okey, o nedenle yani gecikmeli oluyor. Bu arada kupa sekizisi bizim için zaman verecek olursa sekizinci ay veya sekiz aylık bir dönemi gösterebilir. Yani videoyu izlediğiniz andan itibaren sekiz aylık bir dönem veya sekizinci ay gibi de düşünebilirsiniz videoyu ne zaman izliyorsanız. Ama dileğiniz olacak. Sadece siz mesela atıyorum iki ay içinde olmasını beklerken belki üç ay, belki dört ay içerisinde olacak ama olacak. Sadece gecikmeli olacak gibi görünüyor. Peki izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.